Ön koşul beceriler, bir öğrenci bir beceri öğretimini tamamlamadan önce alt basamak dediğimiz değerlendirme aşaması olarak tanımlayabiliriz. Bunu şöyle örneklendirebilirim sizin için. Kalem tutma becerisini tamamlayabilmek için öncesinde çocukla ince motor becerileri çalışmamız gerekmektedir. Bu demek oluyor ki çocuğun parmak kaslarını kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Kol hizasını masada uygun bir şekilde sağlayabilmesi gerekiyor. İnce motor çalıştıktan sonra çocukla ön koşul becerileri tamamladıktan sonra kalem tutma becerisine geçebiliriz. Yani hazır olduğunda kendi de belli etmeye başlıyor. Ondan sonra öğrenciyle gayet rahat bir şekilde kalem tutma çalışmaları yapmaya başlayabiliriz. Öğrencinin göz teması kurması, isme tepki vermesi gibi noktalara dikkat ediyoruz. Eğer bu aşamalar tamamsa belirli ön koşul beceriler var demektir. Bu taklit becerisinin çalışılması da eğer çalışıldığında, eğer çocuk bağımsız bir şekilde sizi taklit edebiliyorsa çocuk konuşmaya yatkın bir çocuk oluyor ve eğer dil konuşmadan seans alabilecek bir düzeye geldiyse biz dil konuşma terapisine yönlendiriyoruz. Bu da aslında şöyle bir ön koşul becerisi oluyor. Çocuk gelişimci öğrenciyle taklit becerisi çalışıyor ve daha sonrasında dil konuşma terapisine giderek geri kalan eksikliklerini orada seanslarla tamamlayabiliyorlar.